Hepinize merhaba. Bugün sizler birlikte arkadaşlar F N A F bir sıfırdan oynayacağız. Biliyorsunuz öbüre yani öbür F N A F oynadığımızda Golden Freddy çıkmıştı. Videoyu yayınlamadım ama gerçekten hatta şey yapacağım. Ee, bugün onda ilgili bir, bir kanıtım olduğunu göstereceğim. Bu orji, öbürüsü orijinal değildi. Bu orijinali bu sefer arkadaşlar ve hemen e, bakın mesela az önce fotoğraf çıktı. Öbürüsünde direkt gece bir diye başladı. Evet, like ve kanala abone olmayı unutmayın. Dördüncü yani beşinci geceye geçerken videoyu bitireceğim. Çünkü artık F N A F ikileri falan geçeceğiz. Bu arada gerçekten Golden Freddy geldi. Tam şurada posteri çıktı. Sonra önünde böyle gözüktü. Hatta ee, ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. Oyun açılmadı. Sonra da oyun oyundan attı beni işte. Golden Freddy zaten en güçlü animatronik olabilir ikincisi. E, çünkü oyunu çökertiyor arkadaşlar. Yani. Puppet da çökertiyor. Nightmare Puppet çökertiyor mu onu bilmiyorum. Bir sesler geliyor. Evet. Bak. Tamam, hala kimse hareket etmemiş. Bizim Endo Bendo arkadaşımız var. Golden Freddy. Abi Golden Freddy acayip korkunç ya. Vallahi korkunç. Hatta burada önüme çıkmıştı. Hatta bu videodan sonra gösteririm. Ben bugün ikinci geceye kadar sizin için oynayacağım. Tamam. Herhalde dört ve üçte sanırım. Evet. Hadi bekleyelim. Zaten bu gece çok da aktif değiller. O Bonnie gitmiş. Tamam. Abi benim korktuğum şu an Golden Freddy. Aman neyse çok açtım, boş verin Golden Freddy.
Kesin ee, beşinci gece oynarsak yine kesin çıkacak Golden Freddy. Hiç şaşırmayacağım. Çünkü ilk kez çıktı. Çünkü hep deneyişimde çıkmadı biliyorsunuz. Denedim mi onu da bilmiyorum. Ama gerçekten çıktı arkadaşlar. Hatta e, telefondan kanıtını göstereceğim. Bu videodan sonra gösteririm ben kanıtını. Abicim çok fazla ayak sesi geliyor. Tamam, Bonnie burada. Chica da gitmiş. Freddy. Freddy baba özür özür bakma. Tamam. Tamam, dört oldu ya. Zaten bu gece çok da saldırmıyor. Bu arada sizin en sevdiğiniz FNAF bir karakteri kim, onu yorumlara yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim FNAF karakter ee, en çok Golden Freddy'yi seviyorum. Freddy ve Foxy eşit. Bonnie, Chica ve Endo Bendo eşit abi. Ama yine demeyelim de yoksa yine Golden Freddy gelecek. Çünkü öbür videoda da öyle dediğimde Golden Freddy geldi. Chica nerede? Of. Aa, kulağım abi. Bonnie iyi misin? Tamam ya, ben zaten bugün çok şarj aldım. Çok harcayacağım. Zaten bu gece çok bir şey yapmıyorlar. Freddy bak yine bakıyor. Ha, altı. Tamam. Bu gece normal. Kolay. Easy. Easy abicim. Bu arada Bonnie'ye son dokuz abone kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen hızlıca bir doksan abone olalım ve size daha iyi videolar atayım. Mesela ben FNAF'ı nasıl indirdim? Onun gibi. Ben mesela FNAF'ı kolay indirdim mesela. on iki dakika oldu. <coughs> Video dışı oynadığım FNAF'lar da var. Mesela FNAF altı. Tamam ya. Biraz bekleyelim. Dediğim düğümünü basmak benim hoşuma gidiyor.
Tamam, Freddy tamam, çıkıyor burada. Bonnie yok. Tamam, biraz bekleyelim. Abi kapı vur. Bonnie yavaş. Bonnie yavaş kanka. Bonnie yok. Bonnie. Uygulamada Security Breach kaldırmıyor arkadaşlar. <coughs> O bilgisayar oyunu. Bonnie yok. Bonnie. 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 Bonnie yok arkadaşlar. Bonnie. Bonnie yok. Aa, vallahi yok. Ha, Bonnie burada. Ha, Foxy hala çıkmadı. Chica sen mi yapıyor yoksa Golden Freddy mi yapıyor? Golden Freddy abi. Golden Freddy yapıyor. Golden Freddy please gelme lütfen bak. Tekrar oyunumun çökmesini istemiyorum. Bir de olursa ben bu arada ne diyeyim? Yavaş. Abone gitti. Foxy hala çıkartmadı kendini. Orijinal arkadaşlar. Ee, çakma değil. Tamam, dört oldu. Foxy hala çıkarttı kendini. Çok güçlü ayak sesi alıyor. Bu ayak sesini nerede alırsan Bonnie'nin ayak sesi. Veya biz hiç Foxy'ye bakmıyoruz ha. Nereye Foxy Bonnie?
O şarjımız aman zaten yendik. O Foxy çarpılmış. Çıkıyor. Ama yine Golden Freddy gelmesin ya. Bir daha oyunun çökmesini istemiyorum. Ha, bu altı oldu. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.